Sosyal Güvenlik Rehberi.
Saatler on yediyi dört dakika geçiyor. Sosyal Güvenlik Rehberi T R T Ankara Radyosu Radyo bir stüdyosunda başladı sevgili dinleyicilerimiz. Yapımcımız Burkan Su geçti. Kumanda masasında Aykut Yıldız ve mikrofon başında ben Sinem Yıldırım Yalçın. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü İşverenler Daire Başkanlığı'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Volkan Torun telefonun diğer ucunda. Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler Sayın Torun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Dört A'lılar açısından prime esas kazançları konuşacağız bugün ama sosyal güvenlik sistemi içinde prim ne demek? Öncelikle bunu öğrenelim sizden.
Ee, şimdi öncelikle bundan bahsedelim. Ee, prim dediğimiz kavram bizim e, bu sigortalıların e, kendi adlarına e, veya işverenlerin çalıştırdıkları sigortalı adına ödedikleri e, hastalık gibi kısa vadeli riskler olabilir, malullik gibi uzun vadeli riskler olabilir veya emeklilik gibi daha uzun vadeli planlar olabilir. Bunların finansmanında kullanılan e, ve S G K ödenen tutarlar.
Hı hı.
E, bu programda biraz bu beş bin beş yüz on sayılı kanundan bahsedeceğiz. Bu kanun e, sosyal güvenliğe ilişkin usul ve esasları düzenleyen e, bir kanun. E, burada dört A olarak, yani eskiden S S K olarak bilinen sigortaların prim esas kazançları ve işverenler tarafından ödenen prim tutarları üzerinde duracağız.
Aslında bu tür konuları konuştuğumuzda sıklıkla bu kavramla karşılaşıyoruz. Prime esas kazanç kavramı.
Evet.
Bu ne demek?
Şimdi e, kanuna göre işverenler e, yanında çalıştırdıkları bu sigortaların primin ödenmesine yükümlüler. E, prim esas kazanç kavramı da e, burada önem kazanıyor biraz. Yani çünkü işçi adına bir prim ödenecekse e, bu primler e, prim esas kazanç kavramından e, tutarından hesaplanıyor.
Hı hı.
E, bu bakımdan kısa bir tanım yapacak olursak e, sigortalı için ödenecek olan prim tutarlarının hesaplanmasında kullanılan bir referans tutar aslında prim esas kazanç.
Yani primlerin hesaplanması için oldukça önemli prime esas kazanç. Peki bu tutar nasıl hesaplanıyor Sayın Torun?
Evet. E, şimdi hesaplama işlemi yapılırken e, birden fazla kalem kullanılıyor. E, bu kalemlerde yine kanunumuzda düzenlenmiş. Kanunun sekseninci maddesinde yer alıyor. Şimdi birkaç kalem var. Bunlardan bahsedelim. İlk olarak hak eden ücret kavramını açıklayayım size.
Hı hı.
Şimdi hak eden ücret dediğimiz normal günlük hayatta kullandığımız aslında çalışmamızın karşılığında elde ettiğimiz normal ücret. Burada hak etme kelimesi şu açıdan oldukça önemli. Şimdi hak edilen ücret e, Prim esas kazancına dahil edilebilmesi için sigortalı ücretin ödenmesi şartı bulunmuyor.
Hı hı.
Yani kişinin çalışması ve bu ücreti hak etmesi yeterli. Diyelim ki sigortalımız olsun ve iki bin yirmi bir Haziran ayında çalışmış olsun. Ve üç bin lira maaş var, brüt maaşı.
Evet.
Şimdi bir de aynı zamanda Haziran ayında fazla çalışması gerçekleşmiş olsun. Burada da iki yüz lira bir mesai ücreti almış olsun. Şimdi çalışmamız Haziran ayında ama brüt ücretimiz Temmuz ayında ödendi diyelim. Fazla mesai ise Ağustos ayında ödenmiş olsun. Ee, şimdi burada sigortalının aylık ücretiyle fazla mesai ücretini hangi tarihte ödendiğine bakmıyoruz. Ne demiştik? Hak etme kavramı önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sigortanın bildirimi yapılırken ücretlerin hangi ay ödendiğine bakmadan direkt iki bin yirmi bir Haziran ayında hak ettiği için bu dönemin prim esas kazancına üç bin iki yüz lira olarak dahil ediyoruz. Çünkü ödenen ücret ve fazla mesai ücreti iki bin yirmi bir Haziran ayı için hak edilen ücret.
Evet. Hı hı.
Ee, diğer konu ise e, prim, ikramiye ve bu nitelikteki her çeşit ödemeler. Şimdi ücret dışında sigortalara bazen çalıştığı yerden kaynaklı olarak e, prim, ikramiye gibi benzer ödemeler yapılabilir ve bunlardan da biz sosyal güvenlik olan prim tahsilatı yapıyoruz. Şimdi bu tür kazançların e, prim esas kazancı dahil edilmesinde hak eden ücretlerden en önemli farkı da bu aslında. Çünkü bunlar ödendiği ayın kazancına dahil ediliyor. Şimdi diyelim kişi çalışıyor ama ay içerisinde işte çeşitli nedenler olabilir. Ücretsiz izinli olabilir, istirahat olabilir. Ve çalışması yoktur ve ücret ödenmez. Şimdi bu kişilere bu dönemlerde, çalışmadığı dönemde ücret dışında bir ödeme yapılırsa eğer, bu ödemeler e, ödemenin yapıldığı ayda sigortalının prim ödeme günü sayısı olmadığı için e, ödemenin yapıldığı tarihi takip eden iki aya eklenir.
Hı hı.
Bunu bir örnekle açıklayalım, daha kolay olur. Şimdi sigortalı olsun.
Evet.
iki bin yirmi bir Ocak ve Şubat ayında tamamında istirahatli diyelim bu kişi. iki bin yirmi bir Mart ayında da iki gün çalışması var. Şimdi işveren iki bin yirmi Ocak ayı içinde bu işçiye bir iki bin liralık ikramiye ödemesi yapıyor diyelim. Şimdi Ocak ayında prim ödeme günü sayımız yoktu bizim. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Şubat ayına atıyoruz. Şubat'a bakıyoruz. Şubat'ta da bu kişi istirahatli olduğu için herhangi bir çalışması yok. Dolayısıyla ikramiyeyi Mart ayına atıyoruz. Mart ayında sigortalı iki bin çalıştığı için de iki bin lira ikramiye bu ayın prim esas kazancına dahil ediliyor.
Hı.
E, hak edilen ücret e, ve ikramiye prim dedik. Bunların dışında bir hesap kalemi de işverenler tarafından böyle özel sağlık sigortası olabilir. Bireysel emeklilik sistemine belli tutarlar ödenebilir.
Evet.
E, şimdi bu tutarlar ücret ve ikramiyeden farkı kısmen prime tabi tutuluyor. Nasıl peki? Şimdi prime tabi tutulacak tutar e, brüt asgari ücretin yüzde otuzu olarak belirleniyor. Diyelim ki bir yerde çalışıyorsunuz, sigortalısınız. İşveren size her ay iki bin lira özel sağlık sigortası için ödeme yapıyor.
Şimdi bu tutarın bizim kadarını prim esas kazancı dahil ediyoruz. Burada hesaplamada esas aldığımız tutar bizim brüt asgari ücretimiz.
Hı.
E bu her yıl değişiyor bildiğiniz gibi. iki bin yirmi yılında da e, bizim brüt asgari ücretimiz üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş.
Hı hı.
Şimdi yüzde otuz oranından bahsettik. Bu asgari ücretin yüzde otuzunu aldığımızda yaklaşık bin yetmiş üç lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Ee, biz dolayısıyla bu iki bin liranın bin yetmiş üç lirasını prime tabi tutmuyoruz. Kalan dokuz yüz yirmi yedi lirayı prim esas kazancı ekleyip prim tahsilatı yapıyoruz.
Evet.
Bu kalemin dışında bir de yemek yardımı, aile zammı, çocuk yardımı gibi ödemeler var aslında. Bu da biraz tıpkı e, özel sağlık sigortası ödemelerine benziyor. Yani bir kısmi oran var aslında. Şöyle, burada kişinin çalıştığı, yani fiili çalıştığı gün sayısına bakıyoruz. Bu sayıyı, yani günlük asgari ücretin yüzde altı ile çarpıyoruz. Bulduğumuz tutarı prim esas kazancı ekliyoruz. Yani şöyle, diyelim iki bin yirmi bir yılı içinde bir ayda üç yüz lira yemek yardımı yaptım ben sigortalı çalıştırdığım kişiyi. Ve bu kişi ay içinde yirmi iki gün çalışmış olsun.
Hı hı.
Şimdi tutarı şöyle hesaplayacağız. Brüt asgari ücretimiz günlük bizim yüz on dokuz lira yirmi beş kuruş. Ne dedik? yüzde altı demiştik. Bunun yüzde altısını aldığımızda yedi lira on beş kuruşa tekabül ediyor yaklaşık. Şimdi yirmi iki gün çalıştığı için bu kişi bu oranları çarpıyoruz. Yaklaşık yüz elli yedi lira alıyor. Biz üç yüz liranın yüz kırk üç lirasını prim esas kazancı ekliyoruz.
Evet.
Bu istisna dediğimiz yüz elli yedi liradan prim tahsilatı yapmıyoruz. Ee, bir diğer noktada e, şeye benzeyen, yemek yardımına benzeyen çocuk yardımı var. Burada da en fazla iki çocuğa kadar bir istisna var. Her çocuk için yüzde iki. Yani toplam yüzde dört oranında kişiye yapılan ödemeden bir istisna tutarımız var. Bundan prim almıyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde aile zammı var. Eğer kişinin eşi çalışmıyorsa, bu nokta önemli. yüzde on tutarında bir istisnamız var.
Hı.
Eğer eş, eşi çalışıyorsa sigortalının bu yüzde onluk ödemeyi yapmıyoruz. Bunun dışında da bazen mahkemeler geriye yönelik kararlar verebiliyor. Prim esas kazanç kalemi niteliğinde de ödemeler yapılabiliyor.
Hı hı.
Bu kazançların da prim hesaplanmasına dikkate alıyoruz.
Sayın Volkan Torun, aslında e, çokça kalem olduğunu öğrendik, örneklerle de açıkladınız ama e, primlerin hesaplanmasında dikkate alınmayan ödemeler de var mı? Bu da aklımıza gelen sorulardan.
Tabii onu da şöyle açıklayayım size. Şimdi işçilere biz e, yapılan her türlü ödemeyi prim esas kazancına dahil etmiyoruz. Bu da kanunun aynı zamanda sekseninci maddesinde düzenleniyor.
Hı hı.
Tek tek sayılıyor hangi ödemeler oldu. Aynı yardımlar mesela doğum yardımı, kişi evlenebilir, evlenme yardımı yapılabilir.
Hı hı.
Görev yolu olabilir, belli bir yere gidiş için işçiye verilebilir. Seyyar görev tazminatı olabilir, işte kıdem tazminatı olabilir, bir iş akdinin sonunda verilen iş sonu tazminatı olabilir. Veya bu kıdem tazminatına benzeyen toplu ödeme, keşif ücreti, ihbar ve kaza tazminatı gibi dediğimiz ödemeler var. Biz bunlardan prim almıyoruz. Burada şu husus önemli.
Şimdi aynı yardım konusu biraz karıştırılıyor açıkçası.
Hı.
Şimdi aynı yardım dediğimiz aslında bizim mal yardımı yani. Malın tutarı ne olursa olsun biz prime esas kazancı dahil etmiyoruz. Ama aynı yardımı eğer nakdi olarak yapıyorsak prime esas kazancı dahil ediyoruz.
Hı.
Mesela kış ayları yaklaşıyor. İşveren diyelim çalışana yakacak yardımı yapacak.
Hı hı.
Şimdi bu yardım eğer mal olarak veriliyorsa biz bunu prime esas kazancı dahil etmiyoruz. Ama işçisine bir yakacak alması için parayla ödeme yapıyorsa eğer biz bu tutarı prime tabi tutuyoruz bu ödemeyi.
Hı.
Ee, bunun dışında bazı firmalar bu çalışanlarına alışveriş çeki, hediye çeki gibi bu yapılan işin karşılığı olmayan ama ayakkabı, giyim, erzak gibi yani yalnızca bu malların alımı için e, belli çekler veriyorlar.
Hı hı.
Sigorta bunlarla ihtiyacını karşılıyor. Şimdi bu ödemeler de aynı yardım kapsamında kabul ediliyor bizim mevzuatımızda. Dolayısıyla prim almıyoruz bunlardan da. Ee, bir diğer husus da şimdi işverenler tarafından bu sigortalar için üçüncü kişilere bazı ödemeler yapılabiliyor.
Evet.
Bunlar prime tabi değil mi ee, yoksa prim alıyor muyuz? Örneğin şunu şöyle açıklayayım. Şimdi sigortanın kendisi burada bir, bir ödememiz yok. Mesela bir A firması olsun.
Hı hı.
E, bu firmanın çalışanların çocuklarına bir kreş hizmeti verilmesi için A firması bir gitsin bir tane B eğitim kurumuyla anlaşmış olsun. Şimdi firma e, kreş tutarını her ay eğitim kurumunun hesabına gönderiyor. Burada baktığımızda sigortaları bir ödeme yok. Sadece sigortaların çocukları e, belli bir eğitimden faydalanıyor. Bu ödemeyi sigortaların işvereni gerçekleştiriliyor. Bu üçüncü ödeme, üçüncü kişiye yapılan ödeme dediğimiz aslında bu. E, bunlardan da prim esas kazanca dahil etmediğimiz için prim almıyoruz.
Evet. Ee, şöyle ki e, ben bir işverenim. Böyle bir düşünelim kendi kendimize. Yanımda asgari ücretli bir sigortalı çalıştırıyorum. Peki benim ödemem gereken prim oranları ne?
Şimdi bizim beş bin son dediğimiz sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanununda ne kadar prim ödeneceği kalem kalem sayılmış.
Hı hı.
Şimdi siz yanınızda bir kişi çalıştırdığınızı söylediniz.
Evet.
Bu kişi kanun kapsamında dört A'lı olarak kabul ediliyor. Eski S S K'lar yani.
Hı hı.
Şimdi prim oranlarına baktığımızda üç tane başlık var bizim kanunumuzda. Uzun vadeli sigorta kolları, kısa vadeli sigorta kolları ve genel sağlık sigortası. Bunun dışında bir de kurumumuz bizim işsizlik sigortası primlerini tahsis etmeye de yetkili kılınmış. Şimdi bu bakımdan yanınızda bir sigortalı e, çalıştırıyorsanız ödenecek prim oranları şu şekilde. Yani uzun vadeli sigorta kolları dediğimizde ne alınacak? Maluluk, yaşlılık ve ölüm gibi e, daha geleceğe yönelik, e, daha uzun dönem riskleri içeren e, sigorta kolu bu.
Hı hı.
Toplam yüzde yirmi. Bunun yüzde on biri işveren, yüzde dokuzu ise sigortalı hissesi olarak belirlenmiş kanunda. E, diğer oranımız ise e, kısa vadeli sigorta primi.
Hı hı.
E, bu da normal e, istirahat olabilir, herhangi bir hastalık olabilir, iş göremez olabilirsiniz. Bunun da oranı yüzde iki. Bunun tamamını işveren ödüyor.
Hı hı.
Bir de sağlık kısmına bakalım. E, şimdi mesela sağlıkta da şöyle bir şey var. Burada da prim oranımız yüzde on iki buçuk. Genel sağlık sigortası primi olarak geçiyor.
Bunun da yüzde yedi buçuğu işveren, yüzde beşi ise sigortalı hissesi. Bir de yüzde üç oranını işsizlik sigortası tahsil edildiğini söylemiştim.
Evet.
Bu işsizlik sigortası kanundan geliyor. Bunun da yüzde ikisi işveren, yüzde bir de sigortalı hissesi toplamda. Şimdi bu tüm bu oranları topladığımızda asgari ücretli birinden tahsil etmemiz gereken prim oranı yüzde otuz yedi buçuk. Şimdi brüt asgari ücret iki bin yirmi yılında daha önce de söylemiştim. üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş.
Hı hı.
Şimdi üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruşluk bir e, ücret alıyor kişi, asgari ücretli. Bu kişiden alacağımız toplam prim yüzde otuz yedi buçuk oranımız yaklaşık bin üç yüz kırk bir lira gibi bir tutar elde ediliyor.
Hı.
Eğer işveren teşvikten faydalanıyorsa bu tutar biraz daha düşüyor. Şimdi burada şunu da belirteyim. Yani burada brüt ücret dediğimiz aslında işveren cebinden çıkan toplam para değil.
Evet.
Yani bu paraya bir de yüzde yirmi iki buçuk oranında bir ekleme yapıyoruz. Bu da işverene maliyeti olarak tanımlanmış kanunda.
Hı hı.
E, bu da toplam, yani bir işveren asgari ücretle çalışıyorsa işverene maliyetiyle beraber ödemesi gereken minimum tutar dört bin üç yüz seksen iki lira.
Hmm. Peki benim çalıştırdığım sigortalı için otuz bin T L ödeme yapan bir işveren olduğumu farz edelim. Bu tutarın tamamı üzerinden prim tahsilatı yapabilir miyiz?
Güzel bir noktaya değindiniz. E, bu noktada e, bizim prim esas kazanç üst sınırı dediğimiz bir kısım var. Burada kanun seksen ikinci maddesinde belirlenmiş. Günlük kazanç sınırları başlığı altında. Şimdi günlük kazancın alt sınırı bizim asgari ücretin otuzda biri olarak belirtiliyor. Üst sınırı ise günlük kazancın alt sınırının yedi buçuk katı oluyor. Yani bu bakımdan dört A kapsamında bir sigortalı çalıştırıyorsanız kuruma bildireceğiniz bir en yüksek tutar var. Bu da iki bin yirmi yılındaki asgari ücretin yedi buçuk katı, yani yirmi altı bin sekiz yüz otuz bir lira.
Evet.
Biz bu orandan prim alabiliyoruz sadece. otuz binden alamıyoruz.
Sayın Volkan Torun, peki o zaman bildirilen prime esas kazanç tutarında tavanı aşma imkanı bulunmuyor, öyle değil mi?
Şöyle açıklayayım. Şimdi bir sigortalı eğer tek bir iş yerine çalışıyorsa e, prime esas kazancı kuruma bildirilirken sistem tarafından otomatik olarak bir tavan kontrolü yapılıyor. Yani tavan üstünde bildirim yapılamıyor.
Hı hı.
Ama durumun şöyle bir istisnası var. İşçinin ay içerisinde birden fazla iş yerine çalışması. Diyelim A sigortalısı olsun. Ay içerisinde iki tane iş yerinde çalışıyor. İlk iş yerinden on altı bin lira ücret alıyor diyelim. İkinci iş yerinden de on üç bin lira alıyor. Şimdi bu kazançlar toplandığında prim esas kazanç üstüne aşılıyor. Yani bu durumda sigortalı ne yapacak?
Evet.
Üstüne aşan tutarın iadesi kurumdan talep edilebiliyor. En geç kişi talep ettiği tarihi takip eden ay içinde sigortalı iade yapılıyor. Bu da şu kısım önemli. E, yatırılan tutarın tamamı sigortalıya verilmiyor.
Hı hı.
E, iade edilen tutar, yani sigortalı hissesine düşen kısım kadar. Bu da yaklaşık yüzde on beş gibi bir tutar var. Bu kısmını sigortalıya ödüyoruz.
Evet. Sayın Volkan Torun, şimdi kısa bir ara vereceğiz Sosyal Güvenlik Rehberi'ne. Çok kısa, hemen arkasından devam edeceğiz sorularımıza.
Sosyal Güvenlik Sözlüğü.
Prim, sigortalıların kendi adına veya işverenlerin sigortalı adına ödediği hastalık gibi kısa vadeli risklerin, malüllük gibi uzun vadeli risklerin, emeklilik gibi uzun vadeli planların finansmanında kullanılan ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenen tutarların tamamını ifade eder.
Sosyal Güvenlik Rehberi devam ediyor.
Dört A'lılar açısından prime esas kazançları konuşuyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü'nden Genel Müdürlüğü İşverenler Daire Başkanlığı'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Volkan Torun bizimle birlikte. Sayın Torun, Sosyal Güvenlik Kurumu bu primleri tahsil ederken devletin bu noktada bir rolü var mı?
Tabii bu noktada devlet hem kuruma hem de işverenlere bir takım katkılarda bulunuyor. Şimdi işverenin yaptığı en temel katkıya gelirsek eğer biraz önce e, sigortalı için ödenecek prim tutarından bahsetmiştik.
Hı hı.
Bu tutarda indirim yapılması mümkün. Eğer işverenler sosyal güvenliğe ilişkin kanunda yer alan yükümlülükleri yerine getirirler, eğer kayıtsız sigortalı çalıştırmazlar ve kuruma idari para cezası olmazsa e, prim oranı yüzde beş puan, düzelteyim yüzde beş değil beş puan indirimli olarak hesaplanıyor.
Hı.
Bu beş puanlık kısım hazineden tahsil ediliyor. E, bu devlet tarafından verilen en temel destek aslında. Kanunda bunun dışında altı tane teşvik bulunuyor. Şimdi devletin bir de kuruma yaptığı, yaptığı katkıya bakacak olursak eğer, kurum e, her ay bir e, prim tahsilatı yaptığını söylemiştik.
Evet.
Bu tahsil ettiği primler üç başlık altına ait. Bunlardan genel sağlık sigortası primi ile malullik, yaşlılık ve ölüm sigortası primi toplamının dörtte bir oranında kuruma kaynak aktarılıyor. Diyelim ki S G K bu iki sigorta kanundan yüz milyar lira prim tahsilatı yaptı.
Hı hı.
yirmi beş milyar da e, hazine tarafından kurumumuza veriliyor. Bunların dışında devletin bir de işsizlik sigortası katkı payı var. Bu da şöyle, e, işsizlik sigortasının yüzde üç olduğundan bahsetmiştik. Bunun yüzde ikisi işveren, yüzde biri de işçi hissesi. Şimdi primler yasal sürede ödenirse bu orana devlet yüzde birlik bir katkı yapıyor. Yani bir asgari ücret üzerinden yapılan prim tahsilatında yaklaşık otuz beş lira gibi bir indirim sağlanıyor.
Evet. Sayın Torun, genel olarak primlerin ödenmez, ödenmesinden, ödenecek prim oranlarından, devletin bu noktadaki rolünden bahsettiniz. Bu işin bir de elbette ki para cezaları boyutu var. Yani işverenler yükümlülüklerini zamanında yerine getirmezse ne tarz yaptırımlarla karşılaşıyorlar? Bu sorunun cevabı da sizde.
Şimdi daha çok e, primlerin ödenmesi üzerinde konuştuk burada.
Hı hı.
E, şöyle anlatalım. Şimdi işveren olarak e, her şeyi mevzuatımıza uygun yaparak sigortalı çalıştırdınız diyelim. E, ödeneceğiniz primleri kuruma bildirdiniz. Ancak ödeme yapmadınız. E, bu durumda bizim kanunumuzda gecikme cezası ve gecikme zammı dediğimiz husus devreye giriyor aslında. Hesaplama şöyle yapılıyor. Şimdi işverenlerin e, çalıştığı prim, sigortalıların primlerini ödemesi gereken son tarih, çalıştığı ayı takip eden ayın son günü.
Hı hı.
Diyelim Eylül ayında bir sigorta mı çalıştırdınız? Bu sigortanın primini en geç otuz bir Ekim'e kadar ödemelisiniz. Şimdi primler ödemezsek ne olur? E, bu durumda ödenmesi gereken son tarih ay sonu demiş. Bir sonraki gün yüzde iki oranında bir gecikme cezası uygulamamız var. Bu e, oranı uyguladıktan sonra bu tutara bir de hazine tarafından ihraç edilen devlet iç borçlanma senedi dediğimiz senet var. Bunda aylık ortalama faizini gecikme zammı olarak uyguluyoruz. Bu da şuna dikkat edelim.
Hı hı.
yüzde iki oranında gecikme cezası yalnızca üç ay uygulanıyor. üç aydan sonra yalnızca gecikme zammı uygulaması devam ediyor.
Şimdi sosyal güvenlik mevzuatı oldukça geniş olduğu için cezaların da sadece bununla sınırlı olmadığını düşünüyorum. Genel olarak kanunda belirtilen idari para cezaları konusunda da bilgi verir misiniz?
Şimdi her mevzuatta olduğu gibi S G K mevzuatında da yerine getirilmesi gereken bir takım yükümlülükler var tabii. Bahsetmiştik biraz önce de. E, yerine getirmediğimiz takdirde bir takım cezalarla karşılaşıyoruz. Bu husus e, bizim kanunumuzda idari para cezaları denilen bir kısım var. Orada düzenleniyor. Kanunun yüz ikinci maddesi. E, şimdi başkanlığımız tarafından aynı zamanda yayınlanan iki bin yirmi sekiz sayılı bir genelgemiz var. İdari para cezaları usul ve esasları burada da ayrıntılı olarak açıklandı.
Hı hı.
E, şimdi genelgemizde idari para cezaları yirmi başlık altında tasnif edildi. Şimdi bir örnek üzerinden genel olarak cezalardan bahsedeyim ben, daha açıklayıcı olur. Şimdi bir iş yerimiz olsun bizim. İlk defa sigortalı çalıştırmaya başlayacağız diyelim. Şimdi kanunumuzda iş yeri bildirgesi dediğimiz bir kavram var. Yani iş yeri bildirgesi nedir? Eğer bir sigortalı çalıştırmaya başlıyorsanız en geç sigortalı çalıştırmaya başlanılan tarihte kuruma vermeniz gereken bir bildirge bu.
Hı hı.
Eğer vermezseniz biz işverenin tutmakla yükümlü olduğu deftere bakıyoruz. Yani daha büyük firma örneğin bilanço esasında defter tutuyor olabilir. Bu durumda veya bir kamu işyeri olabilir. İş yeri bildirgesini vermezse biz üç asgari ücret ceza uyguluyoruz. Daha küçük bir işletme olabilir. Bu da örneğin diğer defter dediğimiz defter türünü tutabilir. İki asgari ücret bir cezamız var veya defter tutmakla yükümlü değildir. Bir asgari ücret tutarında bir cezamız var.
Hı.
Şimdi işlerini açtık. E, sigortalı çalıştırıyoruz. Çalıştırmaya başlayacağız daha doğrusu. Bizim sigortalı işe giriş bildirgesi vermemiz gerekiyor. Ne zaman vereceğiz?
Evet.
Şimdi kanunda birkaç istisnası var. Ama genel olarak e, en geç sigortalı çalıştırmaya başlamadan bir gün önce kuruma vermemiz gerekiyor. Bildirmezsek ne olur? Bu sefer de bir asgari ücret tutan bir ceza ödüyoruz.
Şimdi bir asgari ücret tutarında ceza ödüyoruz.
Bir asgari ücret. Hı hı.
Sigortalıyı aldık, çalıştırıyoruz, bir ücret ödüyoruz. Şimdi bu ücretlerden prim tahsilatı yapıldığını söylemiş.
Evet.
Şimdi bunun dışında e, primler olabilir, kişinin çalıştığı gün sayısı olabilir.
Hı hı.
Biz bunları her ay kuruma bildirmemiz gerekiyor. Şimdi bildirim yapıldığı belgenin adı da muhtasar ve prim hizmet beyannamesi olarak geçiyor. Eskiden bu belgenin adı e, aylık prim ve hizmet belgesiydi. Daha sonra Maliye Bakanlığı ile bir takım çalışmalar yürütüldü ve birleştirildi. Belge ve primler tek belgeyle veriliyor artık. Bildirimi ne zaman yapacağız peki? Ee, çalışmanın geçtiği ayı takip eden yirmi altısına kadar. Ne demiştik biraz önce? Eylül ayında sigortalı çalıştırıyoruz. Primini otuz bir Ekim'de demiştik. Bu kişinin bildirimini de yirmi altı Ekim'de yapıyoruz aslında.
Hı hı.
Şimdi bildirimde bulunmadık veya eksik bildirimde bulunduk. Ne ceza ödeyecek? Şimdi burada belgenin tutarı e, türüne göre ceza tutarı değişiyor. Asıl belge dediğimiz bir belge var. E, kuruma ilk defa verilen belgedir bu. Bu belgeyi vermezsek sigortalı başına asgari ücretin beşte biri oranında bir ceza karşımıza çıkıyor.
Hı.
Ek belge dediğimiz kuruma asıl belgeden sonra verdiğimiz belgeyi ifade ediyor bu da. Burada da asgari ücretin sekizde bir oranında bir ceza ortaya çıkıyor. Şimdi bu durumların dışında bir de belgenin verilmediği mahkeme kararı olabilir.
Evet.
Denetim olabilir. Bunların sonucunda tespit edilmesi durum var. Bu durumda da belgenin asıl ve ek olup olmadığına bakmıyoruz. Burada cezalar defter türüne göre belirleniyor. Bunlar da yaklaşık asgari ücretin üçte biri ile asgari ücret arasında değişkenlik gösteriyor.
Sayın Volkan Torun, mevzuata baktığımızda oldukça detaylı görünüyor. İşverenler bazen belge gönderirken zorlanabilirdi aslında. Diyelim ki işveren her şeyi doğru bildirdi ama primi esas kazanç tutarında bir eksiklik ortaya çıktı ve bu durum denetimle tespit edildi. Aynı oranda mı ceza ödeyecek?
Bu konuda şöyle bir e, kolay var, e, olay var. Belli şartlar var. İşverenlerin bunları sağlaması durumunda prim esas kazanç için ceza uygulamıyoruz.
Hı hı.
E, ilk şartımız e, sigortalılar ve çalışma gün sayısı kuruma eksiksiz bildirilecek. İkinci şart ise e, eksik bildirilen tutar, yani fiilin işlendiği e, tarih dediğimiz bir tarih var. E, brüt asgari ücreti üçte birini geçmeyecek. Üçüncü şartımız ise bu eksik bildirdiğimiz tutar bildirilen bütün prime esas kazanç toplamının yüzde birini aşmayacak. Dördüncü şartımız ise eksiklik fark edildiği tarihten itibaren on beş gün içinde giderilecek. Bunu da şöyle açıklayayım örnekle yine.
Hı hı.
Şimdi bir iş yerinde sigortalılar çalışıyor diyelim. Ağustos ayında kuruma elli bin lira ben toplam prim esas kazanç bildirimde bulundum bir işveren olarak.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi bir Ağustos ayında da dört yüz T L eksik bildirimde bulunmuş oldum. Yanlış bildirmiş. Şimdi idari para cezası uygulamadan önce bir biraz önce saydığımız şartlara bakacağız.
Evet.
E, ne demiştik? Sigortalının burada çalışma gün sayılarının eksikliği olduğunu varsayalım. Şimdi eksik bildirilen dört yüz lira brüt asgari ücretin üçte birini geçmiyor aslında baktığımızda.
Hı hı.
Diğer şartımızı sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Bildirilen toplam prim esas kazancımız neydi bizim? elli bin liraydı. Bunda yüzde birini geçmiyor. Bu durumda biz işverene diyoruz ki bu eksikliğini gider, biz ceza yazmayalım.
Evet.
Bir tebligat gönderiyoruz.
Süremizin sonuna geldik. Sosyal Güvenlik Kurumu Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü İşverenler Daire Başkanlığı Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Volkan Torun, çok teşekkür ederiz. Ee, bu bilgilere Sosyal Güvenlik Kurumu'nun internet sitesinden erişebileceklerini de söyleyelim.
Rica ederim.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar dileriz ve sevgili dinleyicilerimiz, Sosyal Güvenlik Rehberi'nin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.